Tam kapanmanın sona ermesiyle birlikte Elazığ Belediye Meclisi de Mayıs ayı toplantılarına ilk oturumla başladı. Toplantıda helikopter kazasında şehit düşen 8. Kolordu Komutanımız Korgeneral Osman Erbaş'ın adı Kolordu içinden geçen Fethi Sekin'e açılan yola verildi.
Elazığ Belediye Meclisi Mayıs ayı toplantılarına başladı. Tam kapanma sürecinin sona ermesiyle birlikte başlayan Mayıs ayı toplantılarının ilk oturumuna Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları başkanlık yaptı. Toplantı, helikopter kazasında şehit olan askerlerimizin isimlerinin Elazığ'da belirlenen alanlara verilmesiyle ilgili gündem dışı maddelerin gündeme alınmasıyla başladı. Toplantıda konuşan Başkan Şerifoğulları, meclis olarak İsrail'in Filistin'e düzenlediği saldırıları kınadıklarını söyledi.
Evet, hukuk tanımayan terör devleti İsrail'in her Ramazan ayında olduğu gibi bu Ramazan ayında da kutsalımız olan Kudüs'te masum halka yönelik gerçekleştirdiği zulüm. İsrail, uluslararası hukuka aykırı olarak gerçekleştirdiği saldırılarda Filistin topraklarını işgal ederek kadın, çocuk demeden mazlum Filistin halkına karşı adeta bir katliam girişiminde bulunmaktadır. Masum Filistin halkı en temel insani haklarından mahrum bırakılmışlardır. Ve ne yazık ki insanlığın katledildiği bu mazlum coğrafyada yaşananlara dünya insanlık adına henüz gereken cevabı verememiştir. Ancak şu değiştirilemez bir gerçektir ki Kudüs ve Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblesidir. Kudüs ve Mescid-i Aksa kırmızı çizgimizdir. Terör devleti İsrail'in Filistin'de gerçekleştirdiği saldırılara ve zulme karşı tüm dünya kör ve sağır olsa dahi ülke olarak en sert tepkimizi ortaya koyduk ve koymaya da devam edeceğiz.
Gündem dışı söz alarak konuşan MHP Meclis Üyesi Şahin Gül, belediyede vasıf alamayan personelin sorunlarını dile getirdi. MHP Meclis Üyesi Alpay Gökçe de Necmettin Erbakan Bulvarı'nda meydana gelen kazalara dikkat çekti.
Geçen seçimlerde bazı arkadaşların vasıfları verildi. Bu arkadaşlar gerçekten vasıflı işlerde çalıştığı halde vasıflarını alamamışlar. Başkan, bunun için bir çalışmanız var mı? Bu vasıflı arkadaşların vasıfları verilecek mi? Bunlar genellikle kanalizasyonda, arıtmada, fen işleri, makine ikmalda bayağı bir personel var.
Geçtiğimiz ay içerisinde önleyici tedbirlerin alındığını fakat Ulaşım Komisyonu olarak mevzuya çok teknik konulara hakim olmadığımızı ifade etmiştik. Bu konunun bilir kişilerinin, uzmanlarının, müelliflerinin bir araya gelerekten şayet geniş kapsamlı bir çalışma yapılması gerekiyorsa yol ile alakalı geniş kapsamlı çalışmalar yapılmasını da sizden istirham etmiştik.
Bulvarda meydana gelen kazaların önlenmesi amacıyla yolda tedbirler alındığını belirten Başkan Şerifoğulları, ekiplerin yeniden alanda incelemeler yaparak alınması gereken tedbirleri uygulayacaklarını söyledi.
Ekibimizi tekrar İlgili Necmettin Erbakan bulvarımıza gönderip oradaki çalışmalarla ilgili tekrar yeni bir çalışma süreci başlatmakta fayda olduğunu biz de düşünüyoruz. Teşekkür ederiz.
Meclis üyesi Şahin'in vasıflarla ilgili gündeme getirdiği konuya da değinen Başkan Şerifoğulları çalışma yapacaklarını belirtti.
Şahin Bey'in vasıflarla alakalı bizim uzun süredir gündemimizde. Tabii daha önceki süreçlerde vasıflar verilirken çok da işte personelin öğrenim durumuna, yapmış olduğu işe bakılmaksızın maalesef bazı vasıflar verilmiş. Gerçek vasıfı hak eden arkadaşlarımız şu anda vasıfsız olarak çalışmaya devam etmekte. Arkadaşlarımızın talimatımız olmuştu daha önceki süreçte. İnşallah hızlı bir şekilde çalışmaları tamamlayıp önümüze getirirler. Biz de gerçekten hak eden personelimize vasıf noktasında da yardımcı oluruz.
Toplantı gündem maddelerinin görüşülmesiyle devam etti. Toplantıda Bitlis'te helikopter kazasında şehit düşen 8. Kolordu Komutanımız Korgeneral Osman Erbaş'ın adının Kolordu içinden Fethi Sekin'e açılan yola verilmesiyle ilgili isim tespit komisyonunun aldığı karar oy birliğiyle kabul edildi.
Evet, paşamıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. 17. maddeyi komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir.